Demek ki hayat ebediye dahi kocasına refika hayatıdır. Kadın öyle bakacak kocasına. Ahirette de eşimdir bu. Elbette ebedi arkadaşı ve dostu olan kocasının nazarından gayrı başkasının nazarını kendi mehasinine celbetmemek, onu darıltmamak ve kıskandırmamak lazım gelir. Yani madem erkek kadının ebedi hayatta da eşi olacak, o zaman kadın diyecek ki ebedi hayatta eşim olan kocamı şimdi de küstürmeyeyim ya. Sırf ona güzel gözükmeye çalışayım, kıskandırmayayım. Yani evde pespaya dolaşırken, sokağa çıkarken yarım saat aynada durdun mu benim içimde kurtlar giriyor işte, ben de rahatsız oluyor. Nasıl ki kadının yanında bir daha evleneceğim, bir eş alacağım demek ne kadar yanlış. Yanlıştır demeyin sakın. Şakası da yok bunun, şakası yok. Desem ki bir daha alacağım, bir daha evleneceğim falan demek ne kadar seni kadına diyorum rahatsız ediyorsa, kadın da evde pespaye eve çıkarken süslü püslü yaparsa erkeği de o kadar rahatsız ediyor. Benim karşıma böyle de kimin karşısına böyle güzel gözükmeye çalışıyorsun? O zaman küstürmemek adına tesettür lazım.